Evet arkadaşlar, bugün de Gurs'a geldik. Serêkaniye'ye geldik arkadaşlar beraber. Özellikle ve özellikle bugün balıklar için çiğ köfte getirdik. Hazırlayalım abi. Ama böyle limonli mimonli, Allah. Yemin ederim ben de olsam ben de kendimi seveceğim. Apohekim ki sevmesin ya. Özel özel bak, özel ha bak. Onlara özel çiğ köfte getirdim. Hemen yapıyoruz abi ve balıklarımıza vereceğiz. Onlara özel ekmek de getirdim ha, lavaş ekmeği ya. Oo. Kim tutar seni Apohekim? Hepsi ben niye bu şimdi ya? Bak, böyle taptaze, taptaze. Onlara hem çiğ köfte hem marul. Böyle bol soslu, bol limonlu. Biz balıklarımızı çok seviyoruz arkadaşlar. Ben balıkları böyle seviyorum. Yemesini değil de. Of, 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 of. Al oğlum, al. Evet, şimdi balıkları gösterelim. Şuraya gösterelim. Of, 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 of. Ev çile. Demek ki arkadaşlar neymiş? Bizim balıklar bol limonlu çiğ köfte seviyormuş. Bundan sonra buraya eğer geldiğinizde bol limonlu olsun sizden ricamız.